Çok, çok bomba çar ya bu. Yine Rabon item. Evet evet evet. Yine Rabon item evet. Bakar mısın? Bakar mısın? Optional diyene ben <laughs>
Okçunun kitine kür alırsın.
İtemler on beş M D, on Dark Vane, S iki M iki Iron Set, Dual Lego bir, sekiz Shell Set dostlar. <laughs> Şerif kıralım bakalım bir çarın A P'si defansı ne oluyor ulan? Kırdık. Allah kahretsin. Şerif kırıkmış zaten ki. Ama bu on altı geçe bitiyormuş. Tamam tamam sorun yok. Ya babacım bu nedir bu böyle işlere biz ne yapıyorsunuz ya? Şerif yakamıyoruz ya. Allah aşkına ya. Sadece unique itemlerde hani bu da mı unique item geçiyor? Bastık S C'yi babuş. Iron Set'te üç bin yüz A P var. Tövbeler olsun üç bin iki yüz elli oluyor B D N ile. O neymiş oğlum? O neymiş oğlum? Allah Allah. Gate deneyebilir.
Görev aldık mı biz ya? Görev alalım.
Yok ya, görevi akşam alırız.
Ne fark eder oğlum? on iki saat duruyor zaten üstünde.
Bu abimiz rulet sever mi yoksa slotçu mu? Slotçuyuz galiba biraz ya. Tek yiyecek.
sekiz versus sekiz, bir versus bir. Her türlü.
Sus kanka. <laughs> Bu çocuk sek açık değil miydi ya?
Aa, parti bendeymiş ya lan.
Evet.
Adam parti istediydi az önce, bak görmedim. Yani parti bende değil diye şey yapmadım.
Ee, sen yanımızda mısın?
Ben Monu'yu alıyorum şu an.
Lan biz de görmüyoruz her seni. Değil mi? Değil mi? Oradan malis atıyor bize. Biz de görmüyoruz seni.
Bu tarafında adamlar solda.
B P. Onu kesersek Z'den götürürüz. Sağlı gelsin, tam ağaçların içinden gel, vuramasınlar. Ya bu arkadaş neyin Z'sini spamlıyorsun ki? Gel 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 çabuk gel. Okçuyu da tuttum. Tamam şimdi şu okçu partilere gidelim.
Bir tane geliyor Yarım canlı bak.
Bunların buff'ı map'ı yok ki.
Tamam.
Varıyor da dur. Kafayı yemiş bunlar ya. Buff'ları yok. Ee,
Bana attı D B.
kanka onlar biraz şey. Oçara düşman, ona göre oynarsın. Smoker kür. Nerede o B P? Şu Sımsa'ya gelmemiz lazım. Bak şu şu şu.
Yaklaştım, geldim geldim, devam et.
Vur öldü. Tamam. Su motoru su motoru okçu. Diğerine dön, güzelledim bir anda bak içimize koşuyordu. Deldirelim kendimizi de, bu ne oğlum? Bu ne oğlum amına?
B P B P B P B P B P evet. Gelemiyorum lan. Body block. Bırakma bırakma bırakma. Aldım kürünü.
Ben devebilirim.
Aldım kürünü. Okçuya dönsene, okçuya dön vur, okçuya dön vur, okçuya dön vur. Tamam ben kestim de seni de kesecekler, beni de kesecekler. Aynı anda öleceğiz galiba. Mobilyacı diyor. Düz kaç reis oradan.
Ölmedi.
Tamam ölmediysek tamam. Oğlum o B P'ye öyle bir body block yedim ki kanka çıkamadım aradan.
Nerede?
Ee, şeye doğru gittim ben. Karus yetmiş tepesine doğru gidiyorum. Oğlum uçar demeç yemiyor adamlar, C P basıyor, gıdıklıyorlar zor. Sana geliyor bak, sol sol yap, sol yap, sol arkana bak. Karus kaleye doğru bak. Sol yap, sol yap, sol yap, tam sol. Vur kafasına, vur kafasına, vur.
Arkanda da adam var bu arada.
Allah kahretmesin seni. Senin arkandaki kim? Benim aşkım o ya. Saldım onu. Gel gel bana gel. Mobilyacıya patlayacak.
D
Oo öldü. O çar dayanmaz.
Salmıyor, salmıyor. Mezar.
O onu ben beş sıfır kestim ya. O talya takıyor lan adam. Sende asit var mı kanka üstünde? Chori Saur diye bir B P var, onu keseceğiz kankacığım. Gel.
Kimde var Talya?
Yanaştın mı? Vur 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 ölecek. Tamam öldü. Diğeri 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 diğeri. Arkadaşlar sizin bu oyunda hırs yapmaya hakkınız yok. Arkadaşlar kendinize gelin. Siz oyun bilmiyorsunuz. Bak anca mob kesersiniz. Bakayım Priest'e.
Verelim. O biraz şey oldu ya. Birlemeyi heh tamam.
Şu okçuya takacağım ben.
Birlemeyi diye belirtmiyor.
Oğlum kür yok üstünde. Bana kür alırsın kanka.
Aldım. Sana abi.
Allah kahretsin nasıl kür yok ya.
Kıblesiz burada.
Ölmem lazım çok.
Bu tarafta kıble kanka. Bu tarafta diyoruz. Yani
Şeye vuruyor. Chico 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 Chico.
yüklen yüklen geldim. Arada kaldık da. Tap geldi.
Kürüm yok ki.
Aldım. Aldım diyecektim.
Abi parti kürümüz var.
Aa partikül var.
Bırakma Chico'yu, bırakma bırakma. D B o galiba. Harika. Diğer Priest. Tora oturdu bak. Yok o D B değilmiş lan. Oha tek yedi çocuk. Muhman abim vur, geliyorum abim. Geldim abim.
Defas saldım bunu. Kıblesizdeyim.
Abi neye takılıyorum ki?
Beni delecekler.
Şu ölsün. Delmezler delmezler.
Ne oluyor abi? Yayıncı fokus mu?
<laughs> Neydi reis? Kıble bu tarafta mı diyorduk? Oğlum kıble bak şurada şurada ileride.
Aynen. Bıçak ananı be. Sıyırdı.
Kürüm yok da.
Tamam.
Kaç tane kür var üstünde?
Kür geliyor ya. otuz. Ya bitti be de oğlum. Abi. Bam.
Şuna takarız bak yol üstü geçerken. Şu çocuğa takarız.
Abi neden salmıyorsunuz? Ah C Z'de sadece biz mi varız ulan ya? Yürü lan. Eşşoğlu eşek. Oğlum asla salmıyorlar. Varıyorlar ve okçular da var. Asla her şey var amına. Şuna bir deneyim bakayım. Dalga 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 dalgalanıyor. Aa istedim anneni. <laughs> Oğlum senin gibi varıyorum ben, ağzına tüküreyim. üç yedi çocuk yolda gider. <laughs>
Mikrofon uzaktı herhalde ondan.
Kanka ben yeni uyandım ya, bazı şeyleri geç idrak ediyorum, öyle söyleyeyim. Epey deldik abi. Senin aslı vuracağını düşündüm. Neyse bir aslı tutmaya çalıştım da geç.
Vurdum ben de. Vurdum ben de B P kalkan taklidi görünce.
Hmm.
iki bin iki yüz küsür bin yüz seksen vurmuşum bir de.
Doğrudur. Aa burada bu match ölür kanka. Hazır. Vur on K'sı yok şu an. Yani attı on K.
B yok, B P yok.
Tamam öldü öldü. Bir daha kaldıracak, bir daha keseceğiz. Bak haberin olsun, görünmez ol. Seri görünmez ol. Seri. Seri. Kaldır ama öldü amına koyayım.
Kaldı ama ya.
Adam öldü amına koyayım.
Kaldırmaya diyecektim.
Toza vur. Mezar at. Neredesin? <clears throat> Geldim ona, geldim. Vur. O neymiş? <laughs> Güzel cephe acı. Sarı pederine.
Topa durdum ben. Elim benim yalandan. Kanka okçular
Gelinebilirdik.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.